Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda benimle ilgili <laughs> varsayımlarınızı konuşacağız. Ee, çok eğlenceli bir video olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ambiyansı da ona göre yaratmaya çalıştım. Gece çekiyorum şu an. Tam bir sohbet havasına geçecek yani. Ay çok heyecanlandım. Çok eğlenceli bir video. Evet, ilk e, varsayımdan başlıyorum. Bence sen eskiden her şeyi fazla kafaya takıyordun. Şimdi biraz daha umursamazsın. Bu çok doğru bir varsayımla başladık. Gerçekten eskiden her şeyi çok fazla kafaya takıyordum. E, çok e, önemsiyordum demeyeyim. Hala önemsiyorum. Fakat neyi önemseyeceğimi artık daha iyi biliyorum. Hani önemseme duygumu, önemseme e, tarafımı köreltmedim. Hani ay, hiç kimse önemsemeyeceğim, işte insanlar buna değmez kafasında değilim şu an. Sadece gerçekten önemseyeceğim kişileri e, dikkatli seçiyorum. Hani artık o bakımdan geliştim. Ortamın konu açanısın. Ee, şimdi şöyle, bu da doğru bir tespit gibi. Ya ben çok konuşacağım bu videoda. Allah'ım çok güzel. Neyse. Ortamın konu şöyle. Evet, ben konu açarım. Ama yeni bir ortamdaysam da pek konu açmam açıkçası. Ben daha çok e, izleyici ve gözlemleyici olmayı severim yeni girdiğim ortamlarda. Ama eğer hani tanıyorsam, az bile tanıyor olsam, evet genelde ben konu açarım. Ortamın çok sessiz kalmasından e, şey yapmıyorum, hoşlanmıyorum. E, <laughs> altın gününe katılmışsındır. E, tabii ki beni cici annem büyüttü arkadaşlar. Benim annem de babam da çalışıyordu. E, ve biz hani İzmirli değiliz genel olarak. Anne tarafı Karadenizli ama çoğu İstanbul'da yaşıyor. Baba tarafı Balıkesirli bilmem ne. Hani annem babam çalışmaya gelmişler buraya. Abimle ben İzmir'de doğduk büyüdük ama hiç akrabamız yok. Cici annemiz vardı sağ olsun. Mihriban, ismi Mihriban. Ama ben orada cici annemin isminin Mihriban olduğunu çok sonra öğrendim. Ben ona hep cici anne, cici anne, cici anne. Kadının ismini bilmiyordum yani. Neyse, bizi cici annemiz büyüttü ve cici annem de altın günleri olurdu. Ben de katıldım tabii ki. Ee, öyle. Asitli içecekler fazla içmezsin. Doğru. Ee, ekleyeyim. Hiç içmem. Asitli içecek hiç içmiyorum arkadaşlar. Kola, Fanta, Ice tea, içe... asitli sayılmaz ama onu da içmiyorum. Bir tek soda içiyorum. Onun haricinde çok içecek sevmem zaten. Soda içerim, su içerim. Vişne suyu çok severim. Vişne suyu çok severim. Ama vişne suyu çok seviyorum deyince şöyle anlaşılıyor. Hani hakikaten düzenli olarak içiyormuşum gibi ama hayır. Ya hiç içmem neredeyse ama çok severim. <laughs> Bir de kahve, çay falan içiyoruz. Ben su alacağım. Bir karıncaya bile kıyamazsın. Evet, yani şu an bir zorum yok. Az sinek de öldürmedik şimdi. Bir karıncaya bile kıyamazsın. E, çok doğru olmuyor şimdi, yalan olmasın ama karıncalara karşı bir özel ilgim var arkadaşlar. Şöyle, ne zaman bir karınca yuvası görsem ya da karınca yuvası demeyeyim de böyle sıra halinde bir yere giden karıncalar görsem onları takip ederim. Onları yuvasına kadar bulur ve onları seyrederim belli bir süre. Çünkü çok ilginç ya, ben belge, belgesel izlemeyi de çok severim bu arada. Ve e, karınca belgeselleri de çok izledim. Hakikaten çok ilginçler.
Evet, menemeni soğansız yersin. Arkadaşlar bunu birkaç kişi daha söylemiş. Hakikaten menemeni soğansız yerim. Bak bakın. Bu konuya bir açıklama getirmemiz lazım. Menemenin, menemen dediğimiz şey arkadaşlar domates zaten. Domates ve yumurta asıl zaten malzemeler. Biber de asıl malzeme. Hani soğan konusu çok sıkıntı. Şimdi yumurtayı bir çıkarın. Ya zaten yumurtayı en son ekliyorsunuz. Yumurtayı kenara koyun. Domatesi koydunuz şeye, tavaya. Biberi doğradınız. Soğanı koydunuz. Arkadaşlar bu bildiğiniz hani bizim bu salçalı sulu yemek dediğimiz ev yemekleri var ya, onların harcı. Onların harcı yani. Hani sen ta sabahın köründe soğan doğradın, biber doğradın, bir de domatesi koydun. Ya bezelye koy. <laughs> Taze fasulye, nohut, barbunya bir şey koy ve olsun sana ana yemek. Yani niye bunu kahvaltıda harcıyorsunuz? Ben soğan doğramaya çok üşenirim. Bir kahvaltı öğünü değil yani, o bildiğiniz bir ana yemek harcı. O yüzden menemen soğansız olur. Biberi doğrarsın, domates doğrarsın. Bu kadar. Üşengeçli yemeğidir zaten. Bir de yumurtayı kırarsın. Ekmeği ban götür gitsin. Soğan doğramak yani helal olsun. Soğan doğruyorsanız gerçekten kendinize üşengeç diyemezsiniz. Çünkü yani çok büyük emek istiyor çünkü sabah sabah soğan doğramak. Evet. Uyku düzenin çok iyi. Çoku atalım, iyi kalsın. Evet, yani uyku düzenim iyidir gerçekten. Çünkü uykuma düşkünümdür. Ee, ve hani direkt kafamı yastığa koyar koymaz uyuyabildiğim için uyku düzenim iyidir. Hani çok geçe kalmam, çok geç kalkmam. Ee, o yüzden bu doğru. Bence sen çok çalışkan bir öğrencisin. Şu an evet, yani şu an gerçekten çalışıyorum çünkü derslerimi seviyorum. E, bölümüme ilgiliyim. Hani o yüzden evet çalışıyorum. Fakat eskiden değildim. Çünkü eski, eskide kafam çok ayrı. Şimdi o onun için ayrı bir video çekilir yani. Ama evet şu an öyleyim, doğru. Bana kalırsa ağlarken ve hemen sonra aynaya bakarak en azından gözlerim güzel görünüyor dedin. Dedim. Dedim arkadaşlar. Hatta hep derim yani. Bence sen bir kitaba başladığında ve sevmediğinde ama çok popüler bir kitap diyerek bitirmeye çalıştın. E, bu yani çok yanlış. <laughs> Gerçekten buna hani evet ama diyemeyeceğim. Bu hiç böyle bir şey yok yani. Şöyle ki ben zaten popüler kitap pek okumuyorum. E, popüler kitap okumadığım gibi ben çok kolay bir kitabı yarıda bırakan, bırakan da bir insanım. Çünkü hani hayat sevmediğim kitapları okumak için çok kısa. Okuyacak çok fazla kitap var ve bir kitabı sevmediysem yani direkt bırakırım. Direkt bırakırım ve yenisine geçerim. Hani bazen ikinci şans veririm, bazen vermem. O tabii kitaptan kitaba değişiyor ama dediğim gibi ne popüler kitap okurum çok fazla ne de böyle bir kitabı bitireceğim diye tuttururum. Hiç yani iki, iki türlü de hiç benlik değil. Bence sen küçükken gördüğün her kediyi darlıyordun. <laughs> Doğru, doğru ama neden ama? Çünkü hakikaten çok küçüklükten beri her kediyi darladığım için üç dört yaşlarında, dört beş yaşlarındayken bir kedi beni tırmaladı.
Ee, yani gerçekten de kötü tırmaladı ve annem çok endişelendi. Ve hani onun endişesi bana da geçti ve ben o yani o kazadan sonra gerçek anlamda hiçbir kediyle yüz göz olmadım. Yani uzaktan sevdim her zaman. E, şimdi de gene çok e, yüz göz olmamaya çalışıyorum. Çünkü evde bir kedim var. Hani dışarıda kediyi sevdiğim zaman hani ondan gelecek bir şey benim bebişimi e, şey yapabilir. E, hasta edebilir, rahatsız edebilir. O yüzden e, gene şu an sokakta gördüğüm kedilerle de şey mesafemi koruyorum. Gıdıklanmaktan nefret ediyorsun ve gıdıklanmayı hiç eğlenceli bulmuyorsun. Evet, gıdıklanmayı hiç sevmem. Eğlenceli bulmuyorum. Tam olarak doğru değil. Şöyle ilk on beş yirmi saniye, ilk on beş yirmi saniye e, şey eğlenceli. Ama o on beş yirmi saniyeden sonra artık git. Artık bırak. Artık şakası çıktı yani. Olmaz. Cılkı çıktı git. Gıdıklamam. Yani nefret ederim. Hakikaten on beş yirmi saniye geçtikten sonra bırak yani. Yeter ki okumak olsun. Her şeyi okuyan çok donanımlı birisi diye düşünüyorum. Oldukça imrenmedenmiş. Ee, çok donanımlı birisi diye düşündüğün için öncelikle teşekkür ederim. Ama yeter ki okumak olsun diye de her şeyi okumuyorum arkadaşlar. Ee, bu hani biraz yanlış bir tahmin. En sevdiğin hayvan kedi ama bir köpeğin de olsun istiyorsun. Evet, ben kedi ve köpek arasında kediyi seçerim kesinlikle. Ve yine evet, bir köpeğim olsun istiyorum. Bu çok doğru bir tahmin. Bence sen plansız hareket eden üşengeç bir insansın. <laughs> Ya evet, evet şöyle. E, üşengeci kabul ediyorum fakat plansızı çok kabul etmiyorum. E, şöyle açıklayalım. Spontaneliğe okeyim. Her zaman spontane olmayı seven bir insandır. Yani bir şey yaparken bir anda Yasemin hadi şunu yapalım, Yasemin hadi şuraya gidelim deseniz, aa hayır bu benim planımda yoktu işte falan demem ya. Tamam derim ve sizin planınıza ayak uydururum. Spontaneliğe çok açığımdır. E, fakat e, herhangi bir şey yapılacaksa, bir görevim, bir sorumluluğum varsa planlı hareket ederim. E, fakat üşengeçlik şöyle şuradan e, şeye giriyor, devreye giriyor. Üşengeç birisi olduğum için o sorumluluğumu, o görevimi son ana kadar ertelerim. Ve bu çok güzel bir şey değil. Ya da hiç güzel bir şey değil ve değişmesini istiyorum. Bence çok aşk olan kitapları sevmiyorsun ama bazı kitaplar var ki o aşka bayılıyorsun bence. Evet, bu çok doğru. Allah'ım bu çok doğru. Gerçekten çok doğru. Çiçekleri koparmayı kıyamıyorsun. Bu çok doğru. Ben sevmem arkadaşlar çiçek toplamayı. Hani hiç de hoşlanmam. Ee, onlar oldukları yerde gayet güzel gözüküyorlar. Onları seyretmeyi de seviyorum. Onlar oldukları yerde kalsınlar. Ben de böyle onları izleyip fotoğraflarını çekeyim. O kadar yani yeter. Onlar orada güzeller. Toptaşı ve benzeri yerlerde konuştuğumuz sonra bütün gün gülümsememize vesile olan insan.
Ya bu bir varsayım gibi değil. Ben bunu bilemem. Ama umarım öyleyimdir. Çok güzel bir şey. O yüzden de koymak istedim. Ha bir de şeyden dolayı koymak istedim. Ee, bu arada çok güzel iltifatlar gelmiş. Çok teşekkür ederim. Onları almadım. Ee, ama hani hazırda burada şey e, lafı geçmişken söylemek istedim. Çok teşekkür ederim her şey için. Bence sözel derslerin çoğunlukla iyiydi. Doğru. Yani çoğunlukla tabir olduğu için doğru. Çünkü edebiyatım iyi değildi. <laughs> Türkçem iyi. Türkçem her zaman iyiydi ama edebiyatım iyi değildi yani. Edebiyattan şu an bu arada edebiyatım neden iyi olmadığını açık, açıklayıp sinirimi bozmak istemiyorum ama edebiyatın iyi olmamasının sebebi öncelikle benim çalışmıyor olmamdı. Çalışmamın sebebi de şuydu. Arkadaşlar kazanımların bir sınırı yok edebiyatta, Y K S edebiyatta ya da şu an üniversitede de görüyorum gene aynı şekilde bir sınırı yok. Yani divan edebiyatı var, divan edebiyat, divan edebiyatındaki şairler, yazarlar var. Tamam, okey ama kaç tane? Ya bunu M E B'in bize söylemesi lazım. M E B diyecek ki divan edebiyatında otuz tane, e şu elli tane yazardan sorumlusunuz dese okey. Ben oturur o elli tane yazarın bilmem kaç tane eserine çalışırım. Ama belli bir yazar şeyi yok ki şeylerde, kazanımlarda. Sanırım dört tane farklı kaynaktan ve edebiyat çalışıyordum. Her kaynağı açtığımda farklı bir yazarla tanışıyordum. Ya böyle bir şey olamaz. Ben artık dedim bitmiyor, yazarlar bitmiyor, eserler bitmiyor. Kafayı yiyecektim. O yüzden çalışmadım. Çalışmadığım için de edebiyatım iyi değil. Ee, ama şunu da söylemek istiyorum. Benim sayısal derslerim iyiydi. Yani ben eşit ağırlıkçıyım ama yani sayısal derslerim gayet iyiydi. Ben eşit ağırlığı şeyden dolayı seçtim. Yani sayısalda istediğim bir bölüm yoktu. O yüzden eşit ağırlığı seçtim. Yoksa benim fenim de çok iyiydi. Biyolojim müthişti. E, kimyam çok iyiydi. Kimya hocası hatta bana dokuzuncu sınıfta şey diyordu. Hatta onuncu sınıfta da diyordu. E, onuncu sınıfta özellikle şey diyordu. Ben seni asla eşit ağırlığa bırakmam. Sen sayısalcı olacaksın diyordu. Sonra pandemi oldu, korona oldu. E, ben eşit ağırlığa geçtim. on birinci sınıf yok. on ikinci sınıfta biz gene okula döndüğümüzde şey dedi hoca. Elimden kaçtın dedi, kurtuldun dedi. Ama dedi korona olmasaydı sen sayısalda olurdun dedi. Yani sayısalım gerçekten iyiydi yani. Bir tek matematiğim süper değildi. Ama o da yapıyorduk yani gene bir şeyler. Bence günlük tutan bir insan değilsin. Doğru. Ne yazık ki doğru ama günlük tutmak istiyorum. Bence sen mayonezi ketçaptan daha çok seversin. Çok doğru. İçe dönük olmayı o kadar seviyorsun ki çevrende insan olmasa da çok da rahatsız olmazsın. Çevrende insan olmasa da çok rahatsız olmazsın. Çok doğru değil. Ben çevremde insan olmasını seviyorum. Ben insanlarla konuşmayı, onlarla etkileşim kurmayı, onların fikirlerini değiştirmeyi, onları etkilemeyi, hani bunlardan hoşlanıyorum. Bunlar beni tatmin eden şeyler. O yüzden etrafımda bir insan olmazsa kendimi e, belki yetersiz hissedebilirim. Gerçekten bir yalnızlık söz konusu olduğunda şey oluyorum. Yani biraz orada e, şey yaparım herhalde. Çünkü ben yalnız kaldım. Yani ortaokul dönemimde Ee, bir İrem diye bir arkadaşım vardı. Onun haricinde ben evde hep yalnızdım. Ve çok fazla okuyordum zaten. Çok fazla okuyup çok fazla yazıyordum. Benim yalnızlığımı gideren şey sanat olmuştu, edebiyat olmuştu. Ee, ve bundan hoşnut değildim. Yani tam ben kendimi yalnızken, ya yalnızken kendime bakabiliyorum. Yalnızken kendimi ehleyebiliyorum, eğlendirebiliyorum. Yalnızken kendime vakit geçirebiliyorum diye yalnızlığı tercih ediyorum diye bir şey yok. Evet, yalnızlığımla barışığım. Yalnızlık benim için kabul edilebilir bir şey ama tercih etmem. E, dersiniz ki kim tercih eder ki yalnızlığı? E, kimse tercih etmez ama benden daha çok e, seven insanlar elbet vardır. Ben o kadar e, yalnızlığı seven ve meraklısı olan biri değilim. Turuncu veya sarı rengin senin renklerin bence. Bu pek varsayım olmadı ama tam senin enerjini veriyor. Turuncu en sevdiğim renktir. Turuncu benim en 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 sevdiğim renktir. Fakat sarı rengini pek sevmem. Sanırım böyle hani cıvıl cıvıl gün ışığı, hani o tarz bir vibe veriyormuşum. Arkadaşlarım öyle söylüyor. Ki çok mutlu oluyorum bu arada. Ama sarı renk çok bana farklı şeylere anımsatıyor. Böyle sararıp solmuş, böyle hani daha hastalıklı bir görüntü. Daha böyle farklı bir enerjisi var sarının benim açımdan. E, fakat ama neden dediğinizi, ona benzettiğinizi anlayabiliyorum ve çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Küçücük şeylere mutlu olabilen bir insansın ama küçük olayları da hemen üzülebilen birisin bence. Doğru ve yanlış. Küçük şeylere çok mutlu olurum. Ya çünkü arkadaşlar mutluluk, mutluluk anlarda saklıdır. Yani mutluluk ulaşabileceğiniz, en azından benim açımdan ulaşabileceğiniz bir varış noktası değildir. Bir şey olur, mutlu olursunuz yani o kadar, öyle bir şey. Anlık küçük tatlış bir pırıltı yani mutluluk hayatta. Bence bazen çok kitap okuyorsun, bazen de hiç okumuyorsun. Çok doğru, ne eksik ne fazla hiçbir şey söylemiyorum. Bence Harry Potter seviyorsun ve favori kitaplarından. Harry Potter çok severim. Ya favori kitaplarımdan da diyebiliriz, demeyebiliriz. Çok önemli değil yani. Çünkü yani öyle ölüp bitmiyorum. Bir Harry Potter fanı değilim. Ama çok severim. Yani gerçekten e, hatta oturup baştan okumaya bile düşünüyorum. Çok güzel bir evren bana kalırsa. E, küçükken de okuduğumda çok etkilenmiştim. Çok düzenli bir yaşantın var.
Bombastic side eye.
Her zaman belli bir programın var ve hiç aksatmadan onu uyguluyorsun. Ya arkadaşlar böyle olmayı çok isterdim. Yani çok yanlış bir tahmin ama çok isterdim. Gerçekten hatta böyle biri olmak için cebelleşiyorum. Yani çabalıyorum ve cebelleşiyorum. Ee, buna hayatındaki herhangi bir insana söyleyin. Ve bu Yasemin değil. Gülerek derler ki hayır değil. <laughs> Yani direkt gül-, gülerek hayır değil derler kesinlikle. Bu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Yağmur. Adora Yağmur var ya, bu Yağmur yani. Gerçekten Yağmur benim hayatımda gördüğüm en çalışkan e, ve hani en disiplin insanlardan bir tanesi. Bu kesinlikle Yağmur ben. Bence direkt aklıma o geldi.
Bence sen okulda ders dinlerken en ön sırada hayallere dalan bir öğrenciydin. Bir öğrenciyim. Hala aynıyız. Hiç değişmedim arkadaşlar. Bu çok doğru bir tahmin ve hala aynıyım. Kişisel gelişim okumayı çok seviyorsun. Ee, Kişisel gelişim hiç okumam. Ee, Bunun bir sebebi yok. Kişisel gelişim kitapları bana hitap etmiyor. Ben kişisel gelişimimi daha farklı yollarda e, yapmayı tercih ediyorum. Yani direkt bir hap bilgi yutmayı sevmiyorum. Kitabı nasıl okuduğunuz çok önemli. Yani bir hayat yaşıyorsunuz bir kitabı okuduğunuzda ve bunların hepsi birer tecrübe. O yüzden bir kitabı nasıl okuduğunuz, ne gözle okuduğunuz bu noktada önemli bir detay oluyor. E, ben kişisel gelişim kitabı çok okumam bu sebeple. Ee, dediğim gibi kişisel gelişimi ben roman okuyarak, film seyrederek, podcast dinleyerek e, yapmayı tercih ediyorum. O yüzden bu yanlış bir e, varsayım. Ufak şeylerden çocuklar gibi mutlu oluyorsundur. Bu çok doğru. Daha demin de konuşmuştuk zaten. Kesinlikle öyleyim. Sürekli enerjik olan ve etrafa enerji ve sevimlilik saçan birisin. Ya sürekli enerjik değilim arkadaşlar. Sürekli enerjik olmak sanki böyle çok e, ütopik bir şey ve ütopik şeyler genelde madalyonun iki, tar- iki yüzü gibi bir şey. Yani ütopik sen bir süre sonra distopik versiyonun olup hani çok depresif de olabilirsin. Ben hayatı olumlu yönden görmeye çalışıyorum. Çünkü hakikaten hayatın kötü yönlerini biliyorum. Polyanacılık yapar, yaparak bu gerçekleri göz ardı etmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, kötü şeyler var hayatta. Hatta hayat bence berbat. Düzen çok kötü. Yaşadığımız dünyanın bence yokuşa gidiyoruz yani. Hani bir sürü majördür. Ben uluslararası ilişkiler okuyan bir insanım arkadaşlar. Ben uluslararası ilişkiler öğrencisiyim. Ben siyaset öğrencisiyim. Ya sizce ben yani olumsuzlukları bilmiyor olabilir miyim? İmkansız. Ama ya bunların içerisinde yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ve ben küçücük hayatımı kendimce güzelliklerle yaşamak istiyorum. Farklılıklarla yaşamak istiyorum ve çevremdekileri de bu şekilde aydınlatmak ve iyileştirmek istiyorum. Bu benim bu benim yolum, bu benim istediğim bir şey. Ama ben sürekli enerjik değilim tabii ki de. Film seyrederken ağladığında gözüme bir şey kaçtı diyorsundur. E, bu çok yanlış bir tahmin. E, ben hiçbir zaman duygularımı saklayan birisi değilimdir. Ağlıyorsam ağlıyorum derim. Yani öyle gözüme bir şey kaçtı falan demem. Dinleyici tarafsındır ama yeri gelince konuşmanı hiç kimse durduramaz. Çok doğru bir tahmin. Ne eksik ne fazla hiçbir şey söylemiyorum. Direkt bu yani. Bence senin saçların önceden uzundu. Arkadaşlar çok önceden, altı sene önce, yedi sene önce saçlarım çok ama çok uzundu. E, bir fotoğrafımı koyarım hatta. Bu da doğru bir tahmin. Eski zamanlarda yaşamayı istermişsin gibi geliyor. Pek sayılmaz. Yani tarihi çok seven birisi olarak ve hani sadece e, savaşların tarihini değil, toplumun tarihini ve etnografik tarihi de çok meraklı birisi olarak söylüyorum. Eski zamanlardaki yaşantı epey zormuş arkadaşlar. Hani öyle çok özenecek bir tarafı yok bana kalırsa. Ben sadece şey isterim.
E, bu telefonların olmadığı dönemde yaşamak isterdim. Yani bir otuz otuz kırk sene öncesi diyebiliriz. Yani ben belki seksenlerde doğmak isteyebilirdim. Çünkü bu telefonlar hakikaten so- yani toplumun sosyolojik yapısını epey bir boz, bozdu, bozacak. Ya bence sosyologlar bunları bir araştırsınlar. Yani bu ciddi bir problem. Çünkü on beş yirmi sene sonra acısı çıkacak bana kalırsa. Mesela biz oturuyoruz şimdi şey ikinci dönemdeyiz. Hiç kimseyi tanımıyorum. E, dersine başlaması on dakika kalmış. Yani on dakika sonra hoca gelecek. Görüş alanında yedi tane kişi vardı arkadaşlar. yedisinin de elinde telefon. Ve yedimiz yani sekizimiz de birbirimizi tanımıyoruz ve İngilizce dersi. Hani aslında karma bir ders. Tüm bölümlerden öğrenciler var. Göz göze gelsek birisine merhaba diyeceğim. Merhaba, nasılsın, ismin ne, hangi bölümdesin diyeceğim. Ama kimse kafasını telefondan kaldırmıyor. Ya ben de insanın özel alanına girip pişt, pişt, nasılsın, iyi misin, arkadaş olalım mı diye yapamam yani. Böyle, böyle bir dünya yok. Hani bir göz teması kuralım, bir baş selamı, bir kafa selamı verelim öncesinde. Hani böyle yavaş yavaş bir samimiyet oluşsun. Yok ne yazık ki. Hani bu telefonların olmadığı dönemde arkadaşlık kurmak, yaşamak isterdim açıkçası. Bence sen en küçük olumsuzlukta bile olumlu düşünmeye çalışırsın. Ya tabii canım ya, ben çok böyle olumsuzluğa kaptırıp giden birisi. Arkadaşlar olumsuzluğa kaptırıp gidip gidince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. O olumsuzluk orada duruyor ve siz de onunla birlikte duruyorsunuz. Fakat hayat sadece ileriye doğru akar. Zaman sadece ileriye doğru akar. Onu kabul edip düzeltmeye bakmak en mantıklısı. Kafana senaryolar kurup ağlıyorsundur. Doğru. <laughs> Ya özellikle babam öldükten sonra, babamın vefatından sonra hani çok oldu bu. Hani annem ölü, annem de ölürse ne olur, işte abim vefat ederse ne olur, şimdi sevgilim var Emir, Emir'le ayrılırsak ne olur, işte Gadget bebişim. Şu an yanımda bu arada. Annesi. <laughs> İşte Gadget ölürse ne olur. Mesela Gadget'la uzun yola çıkmıştık bir ara. Çok, kendisi de biraz kilolu bir kedidir. Ee, hani kalp krizi geçirip ölürse ne olur, nasıl gömeriz falan, böyle saçma sapan şeyler düşündüm yani. Ee, bunlar oluyor. Bu da doğru bir e, şey varsayım ama her zaman da olmuyor. Yani şimdi eskiden çok daha fazlaydı. Küçükken daha fazlaydı. Şimdi ya, şimdi böyle iki iki üç yıl, iki üç ayda bir falan yani hiç, hiç olmuyor neredeyse. Modaya uymaktansa kendine özgü olmayı tercih ediyorsun. Bu kesinlikle doğru. Beni temsil eden ve benim temsil ettiğim her şeyin beni yansıtmasına çok özen gösteririm. Ve dediğiniz gibi modaya uymaktansa kendime özgü giymeyi çok tercih ederim. Çünkü beni yansıtmayan bir kıyafetin içerisinde ben rahat edemiyorum. Dışarıya bile çıkamıyorum. Size öyle söyleyeyim. Bence sen arada bir kitaplarını raftan indirip sarılan türden bir ruh hastasısın. <laughs> Şöyle. E, sarılmaktan ziyade böyle içim gidiyor. Yani özellikle okuduğum bir kitaba şöyle uzun uzun dalıp gidiyorum. Bakıyorum böyle o kitabı anımsıyorum. O kitabı okuduğum dönemi anımsıyorum falan. E, gerçekten e, kitaplar benim için çok farklı bir hani, yoldaş kategorisinde. Onlar benim arkadaşım, bir tanem. Yani Bu arada e, şey de yani şöyle bazı okuduğum kitapları vermeye de karşı birisi değilim. Aynı zamanda kütüphaneden okumalar yapan da birisiyim. E, fakat bazı kitaplar oluyor ki onların böyle rafınızda durması insanı tatmin ediyor. Yani ikisi bir manevi olarak insanı şey yapıyor, e, huzurla dolduruyor. O yüzden hani kitaplarımı seviyorum. Bir de şey de var. Okumadığım kitapları alıp sayfalarını karıştırmayı, arkalarını okumayı, ondan sonra işte yazarını araştırmayı ben çok severim. Yani benim terapim, terapim benim kitaplar arkadaşlar. Benim terapim yazarlar, benim terapim araştırmak. Benim terapim bu. Benim terapim edebiyat. Ben edebiyatla yaşıyorum. Mutlusun, mutluyuz çok şükür. Yani mutlu olmamak için de pek çok sebep var. Mutlu olmak için de pek çok sebep var. Ee, ben mutluluğu tercih ediyorum. Yani şu kısacık üç günlük ömür, ömrümde. Kaçıncı gündeyiz yani? Bu arada bitti. Bir şey söyleyeyim. Yani yaklaşık bir saattir konuşuyor olabilirim ama doyamadım. Hala daha böyle varsayımlarınız olursa cevaplardım, sohbet ederdik. Ama bitti. Benim bu dediklerim bakın siz neler düşünüyorsunuz? Hani bir sürü şeyden bahsettim çünkü sizin düşünceleriniz neler? Başka varsayımlarınız varsa yorumlarda da sohbet etmeye devam edebiliriz. Umarım dediğim gibi bu içeriği beğenmişsinizdir. Ee, teşekkür ederim benimle son ana kadar kaldığınız için. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.